Şükrü kendi o evlerin şimdiki hali hazır duran duvarın dibinde konuşuyorlar. Geldim orada, onlar da bana hoş beş konuştuk, orada sohbet ediyoruz. Babam karşıdan çıktı. Geliyor şimdi bastona çöke çöke. Dediler ki bak Allah'ını seversin sen çok ciddi dur.
Yaptım.
Baban seni tanımayacak. Dedim aha şimdi yanına geldim ya, ayıp yani. <laughs> Aha şimdi sofadan kalktım geldim.
Ya.
Hem de müsaade aldım baba. Şöyle köyün içine bir çıkabilir miyim? Baba git dedi sen.
Ya.
Mulan geldi, o da selam verdi. Allah kana kana cümlesine rahmet etsin. Onu da o.
Amin.
Abi bazı halleri var. Şöyle şu anda yani gözümün önüne getiriyorum. Bambaşka bir Allah'a yakın bir adammış ya.
Evet. Allah dostu, saf bir insan, temiz bir insan.
Durdu, selam verdikten sonra onlar da dediler ki bilmiyorum hocam mı dediler, Ahmet amca mı dediler, ne dedilerse bilmiyorum. Şükrü sordu yani aklımda kaldığı kadar. Bu kardeşimizi tanıyor mu dedi, böyle baktı baktı baktı. Aynen konuştuğu neyse ne kar ne zarar onu konuşacağım. Bana dedi çok benim kaynıyor ama getiremiyorum dedi. <laughs> Bana dediler ya yine ciddi dur dediler bak. Yaklaştı böyle yaklaştı.
Benim kanıyla.
Tanıyamadım mı dediler. Ben bana yalvardılar, sesimi çıkarmıyorum.
Ya.
En neticede baba dedim aha şimdi beraber çay içmedik mi dedim ya. Ulan dedi urban değişmiş sen ne bileyim ben tanıyamıyorum.
<laughs> Urba. <laughs> Urba.
Urba ne ya abla?
<laughs> Kıyafet.
Elbise.
<laughs> Evvela ondan sormam lazım.
Evet, evet, evet.
Urbağı değiştirmişsen acaba ben tanıyamıyorum dedi. Öyle oldu yani.
Dedeminle samimler rahmetli Saadettin Emre.
Onların samimiyetini ben hiç kimsede göremem ki, görmedim de.
Hakikaten Allah rızası için bir sevgiden birbirlerine ya.
Bambaşka bir insan.
Değişik halleri vardı onların ya.
Molla ismini boş yere koymamışlar herhalde.
Ha.
Molla Ahmet derken bir şey var.
Ekin dağda kuruduğu halde o Kur'an'ı bitmeden, namazdan sonraki okuyacak Kur'an'ı bitmeden kalkıp yola çıkmazdı.
Tamam.
Gitmezdi abi.
Hı.
Takva.
Öyle bir insan adam.
Bizim komşuluğumuz vardı biliyor musun abi?
Biz yan yana komşuyuz ama sen hatırlama.
Bizim komşuluğumuz vardı. Ben hatırlıyorum, hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Yani onun cenazesini de gayet iyi hatırlıyorum. Komşuluk sırasındaki sohbetleri de babamla olan gidip gelmeler sırasında. Biz o zaman küçüktük ama hatırlıyorum gayet iyi. Gayet iyi hatırlıyorum.
Acaba Sadık Efendi sana bir paran yapıp gidiyormuş biliyor musun?
Bırak orayı şimdi.
Evet.
O şakalar ben hoşuma gitmiyor yani.
Evet.
<laughs>
Ama onlar samimi, normal onlar.
Onlar samimi şaka yapıyor.
O normal.
Samimi olan tabii.
Bizim kimi sapık değil
Yok sapık diyor.
Yok,
He.
O da normal hali o normal.
yok, yok. Evet. O sonradan kinayeli bir hale getiriyorlar ama onların düşünce tarzlarında öyle bir şey yok.
Onda öyle bir şey yok.
Yok ya,
O normal.
Yok.
akıllarından geçmez ya.
Yok.
Ya mümkün mü ya öyle?
Asla.
Babam anlatıyor, güzel oturuyor. İkisi konuşurken babam gülerlermiş orada.
Kaç kardeşsiniz?
Biz mi?
Ben biliyorum da sorma ihtiyacı duyuyorum.
Yani hayatta şu anda 6 mı kaldık? 6 kaldık. Çok ilerisi de 14'e 15'e kadar var yani kardeşlerimiz.
Maşallah.
Daha fazla 16'da. Daha da fazla da onları saymıyor.
Ben isimlerini bir sıralamanı istiyorum.
Tabii sıralayayım.
En büyük.
Abimden önce bir tane varmış. Öyle diyorlar ya ama hatırlayamıyorum. Muhammed isminde abimden önce bir tane yeni dünya varmış. Gelmiş gitmiş. Ondan sonra İbrahim abim. Ondan sonra bacım Nabat, Anşa, Hecer, Ali.
Güzel.
Ali'den sonra ben varım. Benden sonra iki tane Nadir'le Kadir var.
Hı.
Hanife var. Daha kaç olduk bilmiyorum.
Saymadık ki. <laughs> Şey sorusu gibi oldu.
Şimdi Muhammed, İbrahim,
Şimdi ben evet.
Ha.
Sayar İsmet abi.
ondan sonra Nabat, Anşa, Hecer, Hecer'den sonra Ali, Ali'den sonra ben geliyorum.
Nabat. Acayip. İşte senden sonra.
Benden sonra Nadir var, Kadir var, Hanife var.
Nadir Kadir 11. 11 oldu.
11 mi oldu? Daha da bilmiyorum.
Bunlardan hayatta kalan kim var şimdi?
Hayatta kalan şimdi 6'sı hayatta.
Neredeler bunlar? Ben mesela bilmiyorum onları.
Şimdi onun bir tanesi, hepsi de burada kaç tane var? Burada 2 tane. Nadir'le 3 taneyiz burada. Diğeri İstanbul'da. Hecer İstanbul'da. Ondan sonra Kudret var bir de. Kudret bak onu saymadık.
Kudret. Ha, Kudret.
Kudret Hanife diye geçiyor ama Kudret de var, 12 olduk.
12 oldu.
Kudret saymadık.
Tamam.
Nadir'in küçüğü Kudret var.
O küçüğe mi lazım ya?
Nadir'in küçüğü. Kudret orada, Hecer orada, İstanbul'da.
İstanbul'da yani.
Ne var tabii burada?
Nabat gitti.
Nabat abla rahmetli oldu.
Allah rahmetli oldu.
İkisi orada var. İki kardeşim. İki de biz Nadir'le ben varık. 4. Bir de büyücümüz olarak Anşa var. O da Yenişehir'de tanırsınız oğlunu, Faruk'un annesi.
He. Ha, ha, ha.
Faruk'u tanırsınız.
Var, var.
Faruk Korkmaz.
Faruk.
Yarhisar köyünde.
Tanımaz ya Faruk.
Yarısar'da. He.
Tam, he?
Eşinin ismi neydi? Eşinin ismi neydi?
Eşinin ismini sen eşini de tanıman. Neydi lan? O da yeğenim oluyor ya. Emine değil, yok. Vallahi aklımda getiremedim.
He, şu an. Ama
Şu
Yarasarlı Faruk.
ben bilmiyorum onu.
Yarasar Kooperatifinin bir zaman başkanlığını yaptı.
Evet. Ha Faruk.
Hmm,
PTT'deyken tutmaca gider gelirdi. PTT'den emekli o.
anladım.
Üç kardeşler onlar da.
Allah, Allah sizlere sağ.